Merhaba dostlar. Başka bir sembolizm bölümüne hoş geldiniz. Sembolizm konularının yazarı olan eşim Atlantis'e buradan sevgilerimi iletiyorum. Bu videoda dostum Mert Dağdeveri'nin sesiyle dinleyeceğimiz Zümrüdüanka sembolizmini ele alacağız. Buna benzer sihirli ve garip yaratıkların bulunduğu ve bundan ayrı olarak sembolizm serimizin muhteşem ve mistik dünyasına daha çok dalmak istiyorsanız, videoyu beğenip kanalıma abone olman beni ve ekibimi daha mutlu eder. Öyleyse videoya devam edebiliriz.
Zümrüdüanka kuşunun varlığına dair Romalı Ovidius şu hikayeyi bizlere sunar. Varlıkların çoğu bir anayla bir babadan türer. Ancak kendi kendine yaratan bir tür de vardır. Asurlular onu Phoenix olarak adlandırır. Meyveyle, yemiş ya da çiçekle beslenmez. Onun ana besini buhur kokusu ve hoş kokulu reçinelerdir. İnanışlar onun 500 yıla kadar yaşadığını söyler. Oldukça yaşlandığı, ruhunun ecele yaklaştığı günleri hisseden bu özel kuş bir meşe ağacının dallarına ölüm döşeğini hazırlar. Yarattığı yuvasına tarçın, Hint sümbülü ve mürrü safi taşıyıp duran Zümrüdüanka, son nefesini bu biriktirdiği mistik koku yığınının üzerinde verir. Onun ölümü yaprakların ve güneş ışınlarının yardımıyla yanarak gerçekleşirmiş. Ölmekte olan bedeni anne kuşu var ederken yandığı her bir külden yavaşça doğan yeni benliği yavru arketipini var edermiş. Yavru kuşun da en az ataları kadar uzun bir ömrü vardır. İnanışların devamında yavru büyüyüp güçlendikten sonra kendisinin beşiği, atasının mezarı olan yuvayı Mısır'daki Heliopolis'e taşıyarak güneş tapınağına bırakır. Güzel kokulu alevlerin içerisinde kül olmaya bırakılır. Antik Yunan yazarlarından Herodot, Phoenix'i şöyle tasvir etmektedir. Bizzat görmemiş olsam bile resimlerine rastladığım kuş. Tüyleri yer yer altın, yer yer kızıldır. Genel hatları ve büyüklüğüne bakıldığında bu kuş, ilk bakıldığında görkemli bir kartalı andırır, der. Alexander Ross, bu kuşun insanoğlu tarafından görülememesine karşın, içgüdüleri ona zalim bir yaratık olan insanoğlundan uzak durmayı öğretmiştir. Zaten ulaşabilse, türünün sonuncusu bile olsa muhakkak zengin bir obur onu acımasızca midesine indirecektir, der. J.K. Rowling ise yazdığı Harry Potter adlı efsanevi seride bilge adam Albus Percival Wulfric Brian Dumbledore karakterinin özel hayvanını Zümrüdüanka olarak seçmiş, Harry'nin ürkünç ve zehirli basiliskle girdiği savaşta gözyaşlarını bir şifa kaynağı olarak kullanmıştır. Elbette sembolleri oldukça etkili kullanan bu yazarın Phoenix'i eşsiz kahramanların yegane yardımcısı olarak seçmesi tesadüf değildi.
İran mitolojisinde Simurg, Türk ve Macar mitolojisinde Tugrul, Dumrul ve Toğrul, Duğrul olarak adlandırılır. Birçok mitolojide karşımıza tek bir varlık olarak çıkan bu özel hayvan, Türk mitolojisinde çift olarak karşımıza çıkar. Biri yer altına inebilir. Tüyleri sihirlidir. Yanıp kül olması, ardından bu küllerden yeniden yaratılması onun sembolizmdeki en önemli noktasıdır. Bu özelliği sayesinde teslimiyeti ve yaratım gücünü temsil eder. Bırakabilmenin acısı, ruhu dağlayan bir ölüm gibi olacak. Ancak yaşanan deneyim ruhu yeniden büyütecektir. Sembolizmde yanmak fiili, yaşanan deneyimi anlatır. Sembolizmin altındaki mesaj, sahip olduğun her şeyi senden alacağım der. Kişi bir hale ya da olayı bırakmaya ne kadar gönüllü olursa olsun, ruhu yakan ateş, yüreğin dem almasını o denli kolaylaştırır. Zümrüdüanka bizlere bırakmayı öğretir. Dem kavramı kişinin olgunluğuna, bilgeliğine tat katacaktır. Direnmekse yanan ateşi Hades'in azap dolu ateşine çevirecektir. Sembolizm oldukça yoğun bir bitişi anlatır. Sembolizmi kullanırken farkında olmamız gereken en önemli nokta, bitirmeye razı olduğumuzu bilmektir. Yanacağın ana kadar edindiğin her şeyi feda etmeyi bilmeli ve razı olmalısın. Veil alevlerine değil, dem alevine dönüştürmeyi bilmeli insan. Zümrüdüanka kuşu veya Phoenix sembolizmi bilmeniz gereken şu efsanevi terimleri temsil eder. Dönüşüm, geçmişi arkandan bırakabilmek, yenilenme, mevcut olanın yok olması, sahip olduklarından özgürleşme.